Merhaba, sizlere bugün Uyuyan Topaç adlı romanımdan bir bölüm okuyorum. Sorgun Usta elindeki kuklayı törpülerken çocuklara bir masal anlatmaya başlıyor. Bakalım neymiş masal? Bu mavi gezegen yaklaşık 4,5 milyar yıldır döner durur. O döndükçe üzerinde neler neler olur. Kıtalar yer değiştirir, buzullar erir. Sonra yine bir buzul devri gelir. Sonra buzullar yine erir. Kimi türler yok olurken kimileri evrilir. Ne dünya durur ne de üzerindekiler. Öyle yüz binlerce yılda veya milyonlarca yılda değil, yıldan yıla hatta günden güne de gerçekleşir minik minik değişimler. 1000 yıllık köklü bir çınarı bile kim bilir neler neler bekler. Her gün yeni bir yaşanmışlık demek. Önemli olan geçen her anın değerini bilmek. Dünya döndükçe kurt kuzuyu kovalar, kaplumbağa tavşanı yakalar. Gulliver kah devler, kah cüceler ülkesinde gezintiye çıkar. Yolu kesişir fille farenin, kaplanla kirpinin. Yolu kesişir çobanla kralın, çirkinle güzelin, sansarla ceylanın, tilkiyle karganın. Ama biz kargayı dalda bırakalım, kurnaz tilkiyi huylandırmayalım. İnsanla karıncanın yolu nasıl kesişmiş bir bakalım. Karıncanın biri yaşar gidermiş neşe içinde. Her gün gördüğü kuş aynı kuş, çekirge aynı çekirge, geçtiği yollar aynı, gördüğü çınar aynı, arkadaşları aynı. Tüm bunlar mutlu edermiş karıncayı. İster alışkanlık deyin, ister çalışkanlık. Karınca her sabah erkenden kalkarmış. O sabah da erkenden kalkmış, işte tam da o saatlerde oymacı ustası yola çıkmış. Oymacı ustası tahtadan rengarenk topaçlar yapar, köy köy dolaşıp bu topaçları çocuklara satarmış. Usta o gün güneş tepeye vardığında daha önce hiç gitmediği bir köye ulaşmış. Heybesinin içinden renk renk topaçları çıkarmış, ipini çekip şöyle bir yuvarlamış. El emeği göz nuru topaçlarını satmış, heybesini tekrar omuzuna atmış. Güneş bir bulutun ardına kaçmış, oymacı ustası da kendine soluklanacak bir ağaç altı aramış. Sonunda köklü bir çınarın altında, tam da karıncanın yanı başında mola vermiş. Çıkınından bir somun ekmekle helvasını çıkarıp yemiş. Kalan kırıntıları da kuşlara atmış. Sonra da biraz dinleneyim diyerek ulu çınarın altına uzanmış. Hafif hafif esen rüzgar, gölgesi bol çınar derken bizim oymacı ustası uykuya dalmış. Rüyasında diş budak ağacından bir zıp zıp topaç oyarken rüzgar iyice şiddetlenmiş. Tam o sırada sırtında buğdayla oymacı ustasının heybesinin üzerinden geçmekte olan karınca rüzgar çıkınca kaçacak delik aramış. Heybeyi gözüne kestirmiş, can havliyle hop diye heybenin içine girivermiş.
Rüzgar dinene kadar burada korunayım, sonra çıkarım demiş. Demiş demesine de sıcacık kıl heybenin içinde ninni gibi gelmiş rüzgarın sesi. Karınca hemencecik derin bir uykuya dalmış. O mışıl mışıl uyurken oymacı ustası rengarenk topaçlarla dolu rüyalarla bezenmiş uykusundan uyanmış. Kalkmış, heybesini omzuna attığı gibi tepeleri tırmanmış, düzlükleri aşmış. Karıncanın değil bir ömür, belki de 100 ömür aşamayacağı yolları aşmış. Akşama doğru köyüne, evine varmış. Heybesini de kapının girişindeki paslı çiviye asmış. Karınca gözünü açınca bir de ne görsün? Bambaşka bir yer. Ne çiçek onun alıştığı çiçek, ne böcek alıştığı böcek. Toprak farklı, böcekler farklı. Bitkiler bile farklıymış bu iklimde. Karınca çok üzülmüş bu işe. Her gün durmadan saz çalıp başını şişiren, kışın durmadan ondan buğday dilenen tembel Ağustos böceğini bile özler olmuş. Artık çok mutsuzmuş. Onun bu halini gören tesbih böceği, "Sen ki şu karınca halinle açılmayacak yolları aştın. Ta buralara kadar ulaştın. Günlerdir sevinip güleceğin yerde niye üzülüyorsun ki?" demiş. Karınca cevap vermiş. "Hiç gülünür mü kederden? Uzak kaldım ben sevdiklerimden. Nasıl ağlamayayım? Burada böyle tek başınayım. Sevdiklerini yine hatırla ama kendini yalnız sanma demiş tesbih böceği. Şöyle bir baksana etrafına. Böylece karınca bahçedeki türlü türlü böcekle tanışmış. Günler günleri kovalarken Mayıs böceğiyle, çiçek böceğiyle, gerdan böceğiyle ve bir sürü karıncayla arkadaş olmuş. Eski arkadaşlarını hala özlüyormuş özlemesine. Ama yeni arkadaşlarını da çok sevmiş. Burada da artık kendini bayağı mutlu hissediyormuş. Yeni arkadaşları Gezgin Karınca diye isim takmışlar ona. Ne kadar şanslı olduğunu söylemişler ve oymacı ustasının evinin hemen yanındaki değirmeni göstermişler. Gezgin karınca oradaki kadar çok buğdayı daha önce rüyasında bile görmemiş. Değirmen taşı dönmüş. O döndükçe karıncalar ve tabii bizim karınca da sevinmiş. Tahta oymacısının yaptığı renkli topaç dönmüş. O döndükçe çocuklar ve çocuk kalan büyükler de şenlenmiş. Mavi gezegen dönmüş. O döndükçe insanlar kimi zaman ağlamış, kimi zaman gülmüş, kimi zaman da düşünmüş.